Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle rokoko gül yapımını paylaşmayı düşünüyorum. Bu yeleğimizin yapımı kanalımda mevcut arkadaşlar. Oradan yapmak isteyenler izleyebilirler. Bu rokoko işlemesi çok basit arkadaşlar. Bu düz örgülerde çok güzel bir görüntü oluşturuyor. Şimdi ben bir tane işledim. Burada da size bu işlemenin yapılışını göstermek istiyorum. Etamin iğnesi varsa daha rahat işlersiniz. Etamin iğnesi ucu küt iğneler biliyorsunuz. Örgüde daha rahat kullanılıyor. Şöyle kendi ipinden gülün göbek kısmını şöyle bir açık pembe ve bir de yeşilim var. Siz istediğiniz renkte işleme yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle gülümüzün göbeği için şöyle yeri belirleyelim. Şöyle bakalım. Şöyle ipimi alttan çıkıyorum. Tekrar arkadaşlar şu çıktığım kısım burada ipimi şöyle biraz geriden batarak tekrar çıktığım kısımdan iğnemi çıkartıyorum ve sarıyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane sardım. Siz de ipinizin kalınlığına göre sarabilirsiniz. Şöyle bakın, şöyle çektiğim zaman kendisi oturuyor zaten. Hemen aynı yerden bir tane daha çıkıyorum. Şöyle tekrar arkadaşlar şöyle bu iğnem şöyle aşağıda kalması gerekiyor. Tekrar aynı yerden geri çıkıyorum. Şu şekilde. Şöyle arkadaşlar şuradan batarak şu ipimizin olduğu yerden geri çıkıyorum. Tekrar burayı da sarıyorum. 10 tane. 1, ipi biraz kısa tutmuşum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tekrar bunu da çekiyorum. Şöyle. Zaten bakın şöyle şu ipin olduğu tarafa doğru çektiğiniz zaman yatıyor kendisi ve aynı noktaya batarak şöyle sabitliyoruz.
Tekrar arkadan da sabitleyerek göbeğimizi bitirmiş oluyoruz. İpimizi buradan kesiyorum arkadaşlar. Şimdi diğer pembe ipimi takacağım. Ben burada nakış ipi de kullanabilirsiniz. Ben amigurumi ipi kullandım arkadaşlar. Gazal Baby Cotton ince olan amigurumi ipleriyle çalışabilirsiniz. İpinizin kalınlığına göre de sarma işlemleriniz değişebilir. Şimdi gülümüzün yapraklarını yapıyorum. Şimdi arkadaşlar şu göbeğin şöyle orta kısmından çıkıyorum. Şu şekilde. Tekrar şöyle hemen şuradan batarak şuradan bu çıktığım yerden geri çıkıyorum. Burayı 10 tane sarıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 tane daha fazla saralım. 11, 12 yapalım. Şöyle yavaş yavaş iğnemizi çekiyoruz. Şu şekilde bu çektiğimiz zaman kendisi bakın arkadaşlar dönüyor. Tekrar diğer yaprağı yapmam gerekiyor. Yine aynı yere batıyorum ve şu yaptığım yaprağın ortasından çıkıyorum. Şu şekilde. Tekrar arkadaşlar şu ortadaki yere batıyorum. Şöyle üst üste gelecek yapraklar. Tekrar bu çıktığım yerden geri çıkıyorum. Burayı da tekrar sarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Buradan da yavaş yavaş çıkıyoruz. Aynı zamanda burayı da elimizle düzeltiyoruz. Bozulmaması için. Şöyle yavaş yavaş çektiğinizde bakın oturuyor. Tekrar buradaki yere, aynı yere batarak bu yaprağın ortasından çıkıyorum. Şimdi tekrar şöyle tuttuğumda nereye gelir? Şöyle şuradan bir tane daha yaprak yapıyorum. Yine bu aynı yerden çıkıyorum. Sarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Bunu da şu şekilde yine bakın dolanarak bütün yaprakları yapacağız arkadaşlar. Şimdi tekrar şu yaprağın yine ortasından çıkıyorum. Şimdi şöyle tuttuğumda şöyle bakıyorum. Nereden batabilirim? Şöyle şöyle geleceğim için şuraya batıyorum. Tekrar yine bu aynı yerden çıkıyorum. Yine sarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yine şöyle çıkıyorum. Nakış ipleriyle yaparsanız daha kolay yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben de nakış ipi olmadığı için bu amigurumi ipiyle yaptım. Şimdi tekrar yine şu yaprağımın ortasından şuraya batıyorum çıktığım yerden ve ortasından çıkıyorum. Bu şekilde. Şimdi şöyle iki yaprak daha yaptığımızda bitireceğiz inşallah. Şu aynı yerden yine çıkıyorum. Yani bu ipin çıktığı noktadan çıkıyoruz tekrardan battığımızda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şimdi bunu da yapıyorum. İpinizi biraz uzun bırakırsanız, benim ipim zannedersem biraz kısa bırakmışım ama İnşallah o son yaprağımda yapmaya çalışacağım. Şu şekilde arkadaşlar bakın. Gülümüz oldu. Şimdi yine bu aynı noktaya batıyorum ve yine yaprağın yarısından çıkıyorum. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu defa şu gülün şu en son yaprağın
Ya içeride.
şimdi bu en son kısmı şu arkadaşlar, şu yaprağın içine batıyoruz. Normalde şu dışarıya batıyorduk. Şu içe batıyoruz. Çünkü bitireceğiz gülümüzü. Tekrar yine bu battığımız yerden çıkıyoruz. Şimdi bunu da sarıyorum. 10 tane sarabilirsem inşallah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tamam. İnşallah bu son yaprağı da yapabileceğiz.
İpimizi bir miktar uzun tutarsanız daha rahat çalışırsınız. Zaten tekniğe uygun yaptığınız arkadaşlar, bunu çektiğiniz zaman kendisi bakın otomatik olarak oturuyor. Yine bu yaprağın içinden batarak şöyle arkadan çıkarıyorum. Bakın gülümüz oldu. Bu şekilde. Şimdi burayı da sıkıştırıp temizleyelim. Böyle tığ kullanalım. Çok küçük kaldı çünkü ipimiz. Tığ ile bunu sıkıştıralım şöyle. Tekrar bunu keselim. Şimdi bu yaprakların yapımına geçeceğim arkadaşlar. Bunun için yeşil ipimizi alıyoruz. Onu da yine aynı amigurumi ipiyle yapıyorum. Şu şekilde. Bunu da taktım. Şimdi yapraklarımın yapımına başlıyorum. İstediğiniz kadar yaprak yapabilirsiniz. İsterseniz 2 tane yapın, isterseniz 3 yapın. Ben 4 adet yaprak çalıştım. Hemen şu yandan başlıyorum arkadaşlar. Yaprakların çeşitli modelleri var. Bu yapımı en kolay olanı. Şimdi şöyle aynı yere batarak biraz uzaktan çıkıyorum. Şöyle. Ve şuradan geri batarak tekrar yine aynı yerden çıkıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum ve biraz ileriden çıkıyorum. Tekrar yine aynı yerden. Bu şekilde. Şöyle hep aynı yere batıyoruz ve biraz ileriden çıkıyorum. Şu şekilde ve tekrar şuraya batıyorum. Diğer yaprağım için hemen şuradan çıkıyorum. 4 adet yapacağız. Yine bunu da şöyle arkadaşlar az ileriden çıkıyorum. Şöyle batarak burayı aynı yerden çıkacağım. Tekrar buraya aynı yere batıyorum ve biraz ileriden çıkıyorum. Bu yaprakların oturtumunu tamamen göz zevkinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar şuraya batıyorum.
Bu şekilde bütün yaprakları yapacağız. Şimdi bu defa burayı yapıyorum. Şöyle biraz ileriden çıkalım. Tekrar yine aynı yerden çıkıyorum. Şu şekilde. Tekrar yine <clears throat> aynı yerden çıkıyorum. Şöyle bir tane de ortaya yapalım. Biraz sık oldu ama dediğim gibi siz göz ayarınıza göre oturtabilirsiniz yapraklarınızı. Şimdi şuraya bir tane daha çalışacağım ve bitireceğim. Yaprak yapımı oldukça kolay arkadaşlar. Şöyle şuraya yine aynı yere batıyorum. İpimin katına girdim. Şöyle tekrar yine son yaprağımı yapalım. Şuraya batıyorum. Tekrar bir tane daha yapıyorum. Ve böyle arkadaşlar arkada sabitliyorum. Bu şekilde ve keselim. Böyle arkadaşlar bakın, yaprağımızı bitirmiş olduk. Tamamen sizin göz zevkinizle alakalı yaprakların oluşumu. İstediğiniz yere yerleştirebilirsiniz. İsterseniz yeleğinizin tamamen önünü de işleyebilirsiniz. Tamamına işleyebilirsiniz. Bu tamamen sizin seçiminiz arkadaşlar. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Hepinize kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.